Ben bugün büyük bir günah işledim. Sonunu bile bile, göz göre göre. Hiç tereddüt etmedim. Geriye dönmedim. Göz göre göre, bile bile, isteye isteye işledim. İsteye isteye. Cezasını biliyorum. Acısını biliyorum. Her şeyini biliyordum, her şeyini. Her şeyini biliyordum. Bile bile girdim bu günaha. İstedim. Çok istedim. Çünkü hoşuma gidiyor, zevk alıyordum. Acır canın dediler. Bırakın. Bırakın acısın dedim. Sonuçları ahır dediler. Her yük kalkar dedim. Müebbetlik olursun bak dediler. Olsun be, ona da razıyım dedim. Çok çekersin dediler. Hasret bu, çekilir dedim. Özlem var dediler. Umuttur, özlenir dedim. Dur, yapma dediler. Yapma. Bırakın. Bırakın, yapmazsam ölürüm dedim. Günden güne ölürsün dediler. Umutla ölmek, umut ettiğin için ölmek güzeldir dedim. Ben gerçekten büyük bir günah işledim. Gittiğin yol yanlış dediler. Yol doğru, tabela yanlış dedim. Çıkmaz sokak, duvara çarparsın dediler. Olsun. Varsın yıkılsın duvar üstüme. Yıkılsın dedim. Lan senin derdin ne? Amacın ne dediler. Benim derdim de yok, amacım da. Başka yolu yok mu diye sordular. Başka yolu da yok dedim. Yapma diye ısrar ettiler. Israr etmeyin, yaparım dedim. Neden dediler, neden, neden? Razıyım, istiyorum, çok istiyorum dedim. Ya o istiyor mu diye sordular. İsteseydi bu kadar acı çeker miydim, bu kadar ağlar mıydım dedim. Ben bu günahı bile bile, isteye isteye, seve seve işledim. Aşk ile işledim. Gözlerine bakarken düştüm ateşe. Gülüşüyle serinledim. Nefesiyle geldim kendime. Ben seni severek günah işledim. Seni severek girdim bu günaha. Sonunu bile bile, sonunu bile bile. Çünkü sen var ya sen benim en güzel günahımsın. En güzel günahımsın be. Sen benim en güzel günahımsın.